Değerli C R I Türk takipçileri, pandemi koşullarında evden gerçekleştirdiğimiz Uzak Doğu'dan Esintiler programına hoş geldiniz. Uzak Doğu'dan Esintiler programına hoş geldiniz. kırk dört yaşındaki Serikcan Basanbay, Şincan Uygur Özerk Bölgesi Cing ilçesinin Toli kasabasına bağlı Ulustay köyündeki yoksul bir ailenin ferdiydi. Serikcan daha önceki hayatını fakir sözüyle tanımlıyor. Serikcan geçmişini hatırlarken şunları anlattı. Küçükken çocuk felci geçirdim ve normal yürüyemiyordum. Bu nedenle hiçbir şey ilgimi çekmiyordu ve her gün sadece yatakta yatmakla vakit geçiriyordum. Hepimiz sadece bir nokta üç hektarlık tarlaya bağlı olarak zar zor geçiniyorduk. Serikcan konuşmasını şöyle sürdürdü. iki bin on dört yılında yerel köy yönetimi tarafından yoksul aileler listesine dahil edilmişiz. Yoksul aileler listesine alındıktan sonra köy yönetimi tarafından sağlanan yardım bütçesi sayesinde yaşam koşullarımızın iyileşeceğini biliyordum ama yine utanç duydum. Cing ilçesi Sosyal Güvence Hizmetleri Merkezi tarafından Ulustay köyünde hane halklarının fikir ve isteklerini öğrenmek, yaşam koşullarının iyileştirilmesine yardımcı olmak ve tüm vatandaşları birleştirmekle görevlendirilen çalışma ekibi başkanı Li Yongli sürekli Serikcan'ın evine ziyarete gidiyor. Ona yardım ederek avlusunu temizliyor. Sık sık pirinç ve yağ gibi yaşam gereksinimlerini tatmin ediyor. Liu, Serikcan'a yoksullara yardım politikası hakkında detayları anlattı. Böylece Serikcan'ın hayata güveni arttı. Zorluklarla cesurca savaşma isteği uyandı. Serikcan, Liu'nun anlattıklarını dinledikten sonra güzel yaşamın sadece kendi başına yaratılabileceğini iyice kavradı. Serikcan o zaman itibariyle evimin kapısına asılı yoksul aile tabelasını bir an önce ortadan kaldırmak için canla başla çalışma konusunda kendime yemin ettim diyor. Söz konusu çalışma ekibiyle Çin Komünist Partisi Köy Şubesi Komitesi ve Köylüler Komitesi Serikcan'ın gelirini arttırmak amacıyla çeşitli yöntemler düşünürken yakınlardaki atölyede çalışmasını ya da tarım veya hayvancılıkla uğraşmasını önerdi. Buna karşın Serikcan'ın sağlık koşulları nedeniyle bu düşüncelerinden vazgeçmek zorunda kaldılar. Daha sonra çalışma ekibi Çin Komünist Partisi Köy Şubesi Komitesi ve Köylüler Komitesi sağlık durumuna uygun olarak e-ticaret yapmayı denemesini önerdi. Serikcan e-ticaret ile hiç iletişim kurmamış biri olarak bunu iyi yapabileceğini sanmıyordu. Çalışma ekibiyle Çin Komünist Partisi Köy Şubesi Komitesi ve Köylüler Komitesi Serikcan'ın endişesini gidermek için özel olarak e-ticarette deneyimli personeli davet ederek e-ticaretle ilgili bilgileri öğretti. Bir aylık eğitimden sonra Serikcan e-ticaret sertifikası aldı.
E-ticarete başlarken mal tedariki ve sermaye konusunda sıkıntılarla karşılaşıyordu. Bu durum karşısında söz konusu çalışma ekibiyle Çin Komünist Partisi Köy Şubesi Komitesi ve Köylüler Komitesi mal tedariği konusunda Serikcan'a aktif koordine yardım sağladı. Bununla birlikte yoksullara yardım amaçlı küçük kredi başvurularında bulunuldu ve aynı zamanda e-ticareti sürekli devam ettirmesi için teşvik edildi. Söz konusu destek ve teşvikler sayesinde Serikcan'ın e-ticarete olan güveni kat be kat arttı. Serikcan hali hazırda e-ticaret faaliyetlerini istikrarlı şekilde yürütüyor. Köylülerin ürettikleri kurt üzümü, ekmek ve kuru yemiş gibi ürünler dükkanında satılmakta. Ayda en az bin yuan gelir elde ediyor ve sonunda kendi alın teriyle yoksulluktan kurtuldu. Serikcan yoksulluktan kurtulmanın yanı sıra hükümetin uyguladığı güvenli konut politikası sayesinde geniş, aydınlık yeni bir eve taşındı. Yaşam koşulları günden güne iyileşiyor. Sevgili Uzak Doğu'dan esintiler dinleyenleri, kısa bir molanın ardından programımız kaldığı yerden tüm hızıyla devam edecek. Alın teriyle kazanılan iki kuruş, padişahın hediye ettiği bir dağdan daha kıymetlidir. Kendi eline güzel bir yaşama erişmek gurur verici bir iştir ve mutluluk getirir. Bu sözler yirmi yedi yaşındaki Dilnur Ömer Niyaz'a ait. Şincan Uygur Özerk Bölgesi'nin güney kesiminde yer alan Hotan bölgesine bağlı Lop ilçesinden gelen Dilnur Ömer Niyaz iki çocuk annesidir. Lop Tarımsal Kooperatifinde görevli olan Ömer Niyaz, önceki yıllarda evde kalıp çocuklara bakıyordu. Kocası tüm ailenin geçimini sağlamak için çok çalışmaktaydı. Kocasına yardım etmeye istekli olmasına rağmen Ömer Niyaz'ın gücü yetmiyordu. İki çocuk okula başlayınca Ömer Niyaz evden çıkıp çalışmaya karar verdi. Kolejdeyken muhasebe dalı okuyan Ömer Niyaz, geçen yıl memleketindeki bir kooperatifte işe başladı. Muhasebeci olarak göreve başlayan Ömer Niyaz ayda üç bin beş yüz yuan kazanıyor. Ömer Niyaz, biz Uygurların bir atasözü var. Alın teriyle kazanılan iki kuruş, padişahın hediye ettiği bir dağdan daha kıymetlidir. Çalışarak para kazanmak ve yaşam koşullarımızı iyileştirmekten gurur duyuyoruz diye konuştu. Ömer Niyaz ilk maaşını alınca sevincinden neredeyse uçacaktı. Annesine, babasına ve kocasına yeni elbiseler, çocukları yiyecekler, kendisine ise elbiseler aldı. Ömer Niyaz'a göre artık karı koca iki kişi çalışıyor ve iki maaş alıyorlar. Ailenin yaşam koşulları daha da iyileşecek. Ömer Niyaz sürüş ehliyeti almak için kurslara katılıyor. Kocasıyla bir araba almayı planlamakta. Böylece ulaşımları daha da kolaylaşacak, daha uzak yerlere seyahat edebilecekler. Yurt dışında bazen duyulan Şinjiang yönetimi kadınları zorla çalıştırıyor ve halkı zorla çalıştırıyor iddiaları Ömer Niyaz tarafından gülünç bulunuyor. Ömer Niyaz bu yıl işletme temalı kurslara katılıp becerilerini arttırmak ve iş yerinde kendisini daha iyi şekilde temsil etmek istiyor. Ömer Niyaz ayrıca yurt dışındaki söz konusu iddiaları ortaya atan insanlara şu soruları yöneltti. Kendi ellerimizle daha güzel yaşam yaratıyoruz, yanlış mı? Çocuk sahibi bir kadın ev dışına çıkıp çalışamaz mı? Biz dışarıda çalışmadan bize para verecek misiniz? Çocuklarımızı büyütmemize yardımcı olabilecek misiniz? Kelbenur Kurban aşırı hava sıcaklığı ile ünlü ve Alev Diyarı adıyla anılan Turfan kentinden gelen başka bir vatandaş. Genç olmasına rağmen bir el yapımı halı şirketinin yönetim kurulu başkanıdır. yetmiş personelle yılda on beş milyon yuandan fazla üretim değeri yaratıyor.
Kurban ailesi daha önce bir halı pazarlama dükkanı işletiyordu. Babası iki bin kilometre ötedeki Hotan'dan halılar alıp Turfan'da satmaktaydı. Daha sonra Kelbinur ve babası bir halı örme fabrikası açmaya kararlaştırdı. Amacı Uygur milliyetinin geleneksel el yapımı halı örme tekniğini koruyup aktarmak. Kelbinur yerel hükümetin KOBİ'lere destek fonu ve düşük faizli krediden faydalanıyor. Profesyonel kişilerden destek alıyor. Kelbinur seksen dokuma tezgahı aldı ve modern bir fabrika kurdu. Bugün fabrikanın yıllık üretim kapasitesi bin beş yüz metrekare, atlas halı ve otuz sekiz bin takım atlas kumaşa ulaştı. Fabrikanın yıllık geliri ise on beş milyon yuanı buldu. Kelbinur Kurban çalışmanın her vatandaşın temel haklarından biri olduğunu düşünüyor. Kelbinur ilerleyen günlerde şirketin ölçeğini de büyütecek. Etnik özellikleri yansıtan halı ve konfeksiyon ile aksesuar markalarını yaratmak isteyen Kelbinur markalarını Çin'e ve dünyaya tanıtma rüyasında. Kelbinur, Şinjiang'daki azınlık etnik gruplarının kültürlerinin korunması, daha fazla istihdam olanaklarının yaratılması ve daha çok insanın gelirini artırıp zenginleşmesini umuyor. Sevgili Uzak Doğu'dan esintiler dinleyenleri, kısa bir molanın ardından programımız kaldığı yerden devam edecek. Çin'in merkezindeki Qinling Dağları ülkeyi güney ve kuzey olmak üzere ikiye ayırıyor. Eteklerindeki vadiler kış mevsimlerinde kardan ve buzdan bir örtüyle kaplanmakta. Dağların zirveleri Çin'de pek çok hanedanlığa başkentlik etmiş Xi'an kentinden bir buçuk saatlik sürüş mesafesinde. Kalabalıktan kaçıp huzur bulabileceğiniz yerlerdir. Dağların yer aldığı bin altı yüz metrelik alan boyunca sayısız köy, yetmiş iki vadi, otuz üç doğal rezerv bölgesi bulunmakta. Güney tarafında ırmaklar kışın soğuk günlerine rağmen akmaya devam ediyor. Yıl boyunca yağışlar bol, hava ise ılıman. Hayat Qinling zirvelerinde daha yavaş akıyor. Göz kamaştırıcı manzaralar hem yerli hem de yabancı çok sayıda turisti buraya çekiyor. Beyaz tüylü, kırmızı derili ibikli ibis kuşları güneybatıdaki zirvelerde süzülüyor. Nesli tükenmekte olan bu kuşlar doğunun hazinesi olarak da bilinmekteler. Dünya genelinde toplamda beş bin ibis kuşu bulunuyor. Yarısı on yıllardır süren koruma çalışmalarının neticesinde şu anda Yangxian'da bulunan İbis Ulusal Doğal Rezerv Bölgesi'nde yaşamakta. Bahar, rezerv bölgesinin en yoğun olarak ziyaret edildiği dönemdir. Japonya ve Güney Kore'den çok sayıda turist Yangxian'daki ibiş kuşlarını görmek için kilometrelerce yol kat ediyor. Doğu Asya kültüründe ibikli ibis kuşunun şans getirdiğine inanılmakta. bin dokuz yüz seksen bir yılında yok olmanın eşiğindeyken Yangxian'ın vahşi ormanlarında yedi tane ibis kuşu bulunmuştu. Kuşlar keşfedildikten sonra özel bir ekip tarafından izlendi. Aynı zamanda yetkililer korunaklı bölgede yetiştirme programları ve ilgili önlemler üzerinde çalışmaktaydı. otuz yıldan uzun bir süre içinde araştırmacılar kuşların üremesi gibi pek çok teknik sorunu çözüme kavuşturdu.
Şanşi'nin Xinhuan bölgesi Çinling ve Başhan Dağları arasında yer almakta. Qinling Dağları'nın güneyindeki bölgelerden biri olan Xinhuan'ın geçmişi iki bin yıl öncesine kadar dayanıyor. Çok sayıda antik kültür alanının bulunduğu bölgede ipek böceği yetiştirmeciliği başlıca endüstri kollarından. Bölge sakinleri Çin'in ay takvimine göre yeni yıl yaklaştığında gelen misafirlere Paotang ikram ederler. Çin'de eski çağlarda pao şef anlamında kullanılıyordu. Paotang ise şeflerin pişirdiği yemekler anlamında. Yerel halk için Paotang sadece popüler bir yemek değil, aynı zamanda Paotang'ın nostaljik bir yönü de mevcut. Qinling Sıra Dağları'nın güneydoğu kesiminde yer alan Jinsi Büyük Kanyonu ise kış boyu karlarla kaplıdır. Kanyonda yıl boyu uzun yürüyüşlere çıkmak mümkün. Özellikle kış mevsiminde kanyon ormanları ve şelaleleriyle gizemli bir havaya bürünüyor. Fotoğrafçılar için kaçırılmaması gereken bir fırsat. Kanyonun tamamı doğal bir buzdan heykel sergisini andırmakta. Hayvanlar kış uykusuna yattığı zamanlar rüzgar esmedikçe veya kuşlar ötüşmediği anda vadi ıssızlığa bürünüyor. Jinsi Kanyonu'na gelmeye imkanı olanlar Qinling Dağları'nın her manada büyülü bir kış harikalar diyarı olduğunu görecektir. Çin Seddi'nin iyi korunmuş bir bölümü de Jinsi Büyük Kanyonu'nda yer alıyor. Bu bölüm Savaşan Beylikler döneminde Chu Beyliği tarafından savunma amaçlı olarak inşa edilmişti. Tarihi kayıtlara göre bu bölüm Çin Seddi'nin en erken inşa edilen kısmı. Sevgili Uzak Doğu'dan esintiler dinleyenleri, kısa bir molanın ardından programımız kaldığı yerden tüm hızıyla devam edecek. Jiuan Irmağı, Hubei eyaletine bağlı ünlü turistik bölge olan Üç Boğaz Barajı'nın güney kıyısında bulunur. Rafting sporuyla tanınan ırmak, doğal ve kültürel manzaraların iç içe geçtiği turistik bir yerdir. Jiuan Irmağı, Yangtze Nehri üzerindeki Üç Boğaz Barajı'nın görkem, güzellik ve adrenalin özelliklerini bünyesinde barındırır. Eşsiz güzelliklere sahip olan ırmağın turistik olarak en ilgi çekici yanı rafting sporu. Bir kanoya binerek ırmakta yedi kilometrelik rafting yolculuğu yaparken bir yandan ırmağın iki kıyısında bulunan doğal manzaraları seyretmek, diğer yandan da rafting sporunun heyecanını yaşamanız gerekiyor. Jiuan Irmağı Üç Boğaz Barajı bölgesinde rafting için en ideal yerdir. Shandong Irmağı ve Küçük Üç Boğaz'da da rafting yapılabilir. Buna karşın Jiuan Irmağı daha güvenli olduğu için turistler tarafından tercih ediliyor. Turistler rafting için gereken güvenlik tertibatını kuşandıktan sonra iki kişilik gruplar halinde kanoya binerek rafting yapmaya başlayabilirler. Kanolar suyun akışıyla vadiler arasında süzülürken vadinin iki yanındaki keskin kayalıklarda hızla kanoların arkasında kalır. Uçurumdaki değişik şekillerdeki dev kayalar hayranlık uyandırıcı. Örneğin uçurumdaki general taşı on binlerce askeri yöneten bir komutanı andırır. Rafting yolculuğunda bir yandan eşsiz güzellikleri seyredebilir, diğer yandan da yerel efsaneleri dinleyebilirsiniz. Bir de üç saatlik rafting yolculuğunu nasıl geçireceğiniz size bağlıdır. Dalga ve rüzgarlara karşı kuvvetle kürek çekerek doğayı yenme sevincini yaşayabilir veya kanoda oturarak kendinizi akıntıya bırakabilirsiniz.
Jiuan Irmağı'ndaki akıntı artık pek hızlı değil. Bu nedenle ırmakta rafting yapmak heyecan verici ve tehlikesizdir. Rüzgarlı günlerde de korkmanız gerekmez. Ayrıca ırmağın tehlikeli yerlerinde özel görevliler bekliyor. Bambu şapkaları giyen ve ellerinde bambu kamışlar tutan can kurtaranlar tehlikeli durumlarda hemen yardıma koşarlar. Yemyeşil dağlar ve tertemiz akarsuların olduğu bir ortamda çalışan ve her gün güneşlenmekten bronzlaşan can kurtaranlar manzaranın özel bir parçasını oluşturur. Jiuan Irmağı boyunca turistler için birkaç dinlenme yeri de bulunuyor. Burada fazla para ödemeden yerel halk tarafından özenle hazırlanan yabani meyvelerin ve yöresel yemeklerin tadına da bakabilirsiniz. Rafting turu sırasında ıslandıysanız yerel halk tarafından damıtılan mısır içkisinden bir yudum içip içinizi ısıtabilir ve rahatlayabilirsiniz. Bazı turistler bir şişe mısır içkisiyle yabani hurma da satın alıp ırmağın yanındaki banklara oturup içki içerken doğal güzelliklerin tadını çıkarıyor. Çok sayıda turist rafting yolculuğu bittiğinde bir tur daha atmak istiyor. Irmağı ziyaret eden turistlerin profiline bakıldığında çoğunluğunun rafting yapmak için buraya geldiği görülmekte. Hem harika bir manzarası hem de tehlikesiz bir rafting turu yapabileceğiniz için Jiuan Irmağı'nda bir kez değil, ikinci hatta üçüncü kez rafting yapmak isteyeceksiniz. Sevgili Uzak Doğu'dan esintiler dinleyenleri, bu bölümle birlikte programımızın sonuna geldik. Hepinize iyi bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.
C R I Türk. İyi müzik, doğru haber.